Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün biz çok önemli konuya değineceğiz. Biz yardımcı fiillere bakacağız. İngilizce'de do, to do, to be, to have yardımcı fiilleri sık sık kullanılıyor ve bazen cümleleri kısaltmak ve teyit etmek için kullanılıyor. Bunlara e, özellikle bakmadan önce genel olarak bir tablo hazırladım. Bu tabloda üç boyut içinde <laughs> aslında geçmiş, şimdiki ve gelecek üç zaman boyutu ve simple, continuous, perfect üç kavramsal boyutta e, bunları işte burada görüyoruz. E, sarıyla belirttiğim bunların hepsi yardımcı fiiller. Aslında bazı yerler burada, bazı kutucuklar boştur. Neden? Çünkü biz henüz otuz beşinci basamaktayız ve bu zamanları henüz öğrenmemişiz. Continuous gelecek örneğin, future continuous ya da perfect future, perfect future, past. Ama neyse, bunlara sonra geleceğiz. Önemlisi şu, gördüğümüz gibi simple yani basit zamanlarda to do kullanılıyor. To do fiili kullanılıyor yani bir e, yardımcı fiil olarak. Geçmişte biz sadece geçmişi kullanıyoruz. Örneğin ben dedim I said ama negatifde, olumsuzda biz didn't say. Didn't yani did burada to do fiilinin geçmiş şeklidir. O yüzden I said yerine I did söylemek mümkündür. Yani ben onu yaptım. Ve did you, did I sorularla da hep did kullanılıyor. Did yani to do fiilinin geçmişidir. To do fiilinin şimdiki şekli do ve üçüncü şahıs tekil için does. Örneğin ben diyorum I say, o diyor he says, she says ve burada da uh, I do say, he does say yerine I say, he says söylüyoruz. Ancak yine negatifde, olumsuzda do fiilini mutlaka kullanıyoruz. E, say not demiyoruz. I say not. I don't say diyoruz. He doesn't say, she doesn't say diyoruz. Gelecek zamanda ise do çok böyle gizleniyor aslında. Biz will kullanıyoruz. I will say, I will do say. Uh, I will not say, won't say. Burada will kullanılıyor ya da onun kısa, negatifin kısa şekli won't, will not. Fakat şunu anlamamız gerekir ki will say yerine will do söylemek mümkündür. I will do her bir hareket hakkında, her bir eylem hakkında I will do söylemek mümkün. Do genel bir şey.
Yani e, burada kaplıyor. Şimdi continuous zamanına geldiğimizde continuous zamanında to be yardımcı fiili kullanılıyor. Onun geçmişi was ve were. Was e, tekiller için, were çoğullar için. Um, örneğin he wasn't saying, he was saying, he wasn't saying. O diyor, diyordu, demiyordu. Uh, you were saying, you weren't saying. Sen ya da siz diyordun, diyordunuz, demiyordunuz gibi. Bu geçmiş zamanın continuous e, zamanı. Şimdiki zamanın continuous'u yine burada daha zor. Çünkü burada to be fiilin üç şekli var. Onu en birinci dersimizde, birinci basamakta öğretmiştim. Am, is ve are. O yüzden herhalde tekrarlamayacağım. Sadece şunu söylemek mümkün ki burada fiil ing şeklinde duruyor. Ing, saying, ama burada am, is ve are e, ekleniyor. Şimdi sonunda da perfect'imiz var. Perfect'te to have fiili, sahip olmak fiilini kullanıyoruz. Sadece şimdiki zamanına bakacağız. Şimdiki zamanında ben söylemiş bulunuyorum, demiş bulunuyorum. Yani ben dedim. Şu an ben I, sahibim buna. Yani bu oldu bu hareket. I have said, I haven't said. Ben dedim, demedim. He has said, he hasn't said. O söyledi, söylemedi. Yine de bu konuda daha önceki basamaklarda detaylı olarak bu zamanı öğrettim. Şimdi sadece bu yardımcı fiiller bizim için önemli. Neden? Çünkü biz bugün bu cümleleri nasıl kısaltılmış şekilde söylemeyi öğreneceğiz. İngilizce kısaltılmış ifadeleri. Resme bakalım. Bu resimde kadın diyor ki I'm not tired. Erkek, yani ben yorgun değilim. Erkek de diyor ki ben yorgunum. Ama erkek I am tired demiyor. Erkek I am diyor. I am, yani te- tekrar etmek zorunda değil tired. Aslında daha çok böyle doğal olmayan bir cümle olacak. I am tired. Tired söylemeyin artık gereği kalmıyor. Bu resmin altındaki cümlede diyor she isn't tired but he is. Şimdi kadın yorgun değil ama erkek yorgundur. Yine de she isn't tired but he is. Burada he is, he is tired anlamında kullanılıyor. Ama İngilizce'de tired ikinci kez tekrarlamak gerekmiyor. Aynı şekilde burada soruyorlar sigara içiyor musunuz? Do you smoke? Erkek diyor yes I do. Kadın diyor no I don't. Yani erkek diyor evet, kadın diyor hayır. Evet içiyorum, hayır içmiyorum gibi. Ama bakın burada yardımcı fiil kullanılıyor. Yes I do, no I don't. Ve şu cümlede biz diyoruz ki erkek içiyor ama kadın içmiyor. Erkek sigara içiyor, kadın sigara içmiyor. Ve burada kadın smokes demiyoruz. Doesn't smoke demiyoruz. He smokes diyoruz, but she doesn't.
He smokes but she doesn't smoke yani normal değil, doğal olmayacak. Neden tekrarlıyoruz aynı şeyi? She doesn't yeter. Yani anlaşılıyor zaten ki e, kastedilen aynı eylem. She doesn't yani she doesn't smoke. Birkaç örnek. I don't like hot weather, but my brother does. Ben sıcak havayı sevmiyorum ama erkek kardeşim seviyor. Seviyor yerine but he loves yerine but he does diyoruz. I don't like hot weather but my brother likes değil. I don't like hot weather but my brother does. Does burada likes'ı e, yerine kullanılıyor. You haven't been to Egypt but I have. Sen Mısır'a gitmedin ama ben gittim. You haven't, I have. Burada bu iki şeyler kıyaslanıyor. You haven't, I have. You haven't been, I have been. Been tekrarlanmıyor. My father wore glasses, but my mother didn't. Babam gözlük takardı ama annem takmazdı. I'm not going to the party, but Osman is. Ben partiye gitmiyorum ama Osman gidiyor. Bu continuous zamanı. Ve bu arada to be, burada to be fiili kullanılıyor. Am, I am, Osman is. Am is. I am, he is. Yeah, but Osman is. My sister won't be here tomorrow, but I will. Kız kardeşim yarın burada olmayacak ama ben olacağım. Burada ise will kullanılıyor. Will burada evet yardımcı fiil değil de ama yine burada şöyle kısaltılmış ifadelerde kullanılıyor. Aslında must, can gibi şeyler de e, kullanılıyor. Örneğin e, şöyle derse kız kardeşim yarın burada olmamalı ama ben olmalıyım. Şöyle olacak. My sister must not be here tomorrow, but I must gibi. Evet, şimdi kısaltılmış ve e, yardımcı fiillerin kullanıldığı cümlelere devam edelim. Şöyle, e, örneğin bir sohbet var. Erkek diyor ki yeni araba aldım. Eğer kadın bir merak ya da şaşkınlık ifade etmek istiyorsa o bunun sorusunu sorabilir. Örneğin bakalım, I've bought a new car. Ha, yeni araba aldım. Kadın da diyor öyle mi? Gerçekten mi? Have you? Have you soruyor. Bakın I've yani I have. O da bunun soruyor ki have you? Yani sen öyle yaptın mı? Ama aslında bu ne? Merak ya da şaşkınlık ifade etmek için. Ya da diyor ki ben Çince öğreniyorum. Burada kadın bir ya merak ya şaşkınlık ifade etmek için really, gerçekten mi? Sonra are you ekliyor. I'm learning Chinese. Really? Are you? I am, are you? Soruyor. Yani burada to be continuous yani zamanı şimdiki continuous zamanı. O da soruyor onu, are you?
Ya da şu, George'dan hoşlanmıyorum. Öyle mi? Neden? Burada artık ya şey, şaşkınlık ifade ediyor ya da merak ifade ediyor. I don't like George. Don't you? Why not? Bak burada don't you kullanıyor. Bunlarla burada gördüğümüz gibi am, is, are, to be şimdiki zaman, was, were, to be geçmiş zaman. Bunlar continuous'ta kullanılıyor ya da genellikle işte um, have, has yani sahip olmak, bu da perfect ile kullanılıyor. The do, does, did yani gördüğümüz bu yardımcı fiiller, bir de can kullanılabilir. I can't do it. Can you? Can't you? Why? Bunu yapamıyorum. Yapamıyor musun? Gerçekten neden? Bir de will kullanılıyor. Evet, gelecek zaman için. Değil mi? Bir tane de bir şey var ki Türkçe'de değil mi kullanılıyor. Ee, Türkçe'de değil mi yerine İngilizce'de hep bu yardımcı fiiller kullanılıyor. Burada ama yardımcı fiil değil. Bakın bu misalde sadece to be fiil. It's a beautiful day. Yani iyi bir gündür. Isn't it? Değil mi? Yes, lovely. Evet, harika, çok güzel. Yani burada isn't it yani öyle değil mi? Burada ile Türkçedeki gibi yani bu güzel bir gün değil mi? Güzel değil mi? Yani isn't it? Ama şimdi göreceğimiz gibi bu o kadar da kolay değil. Her zaman isn't it söylemekle değil mi olmuyor. Şimdi önce önceki e, örneklere ait biraz bakalım. Yani öyle mi, gerçekten mi? Şaşkınlık ve merak. I don't like hot weather. Don't you? I do. Ben sıcak havayı sevmiyorum. Öyle mi? Ben seviyorum. Burada her ikisini görüyoruz. Yani don't you şaşkınlık merak için soruyor. Öyle mi? Sevmiyor musun yani? I do. I like it yerine, yani ben onu seviyorum yerine I do diyor. It's raining again. Is it? It was sunny in the morning. Burada şaşkınlık var. Yine yağmur yağıyor. Öyle mi? Is it? Sabah hava güneşliydi. It was sunny in the morning. Evet, şimdi değil mi'ye geçiyoruz. Bakın. You've been to Georgia, haven't you? Yes, many times. Burada artık isn't it değil de değil mi? Burada Gürcistan'a gittiniz. You've been. Bu perfect zamanı. Siz Gürcistan, Gürcistan'a gittiniz. You've been to Georgia. Have you? You have. O yüzden değil mi olacak? Haven't you? Onun aksi olacak. You have, haven't you? Değil mi? Yes, many times. Evet, defalarca.
Ya da şu, pencereyi kapattın değil mi? Evet, öyle sanıyorum. You closed the window, didn't you? Yes, I think so. You closed the window. Hangi zaman? Simple past. Simple past için ne kullanılıyor? Did. Did orada yardımcı fiil. You closed the window. Eğer soracak olursak ki pencereyi kapattın mı, nasıl soracağız? Did you close the window? Ama burada you closed olumlu, o yüzden sorumuz olumsuz olacak. Didn't you? You closed the window, didn't you? Didn't you değil mi olacak? Değil mi? Öyle oluşturuyoruz. Yes, I think so. Evet, öyle sanıyorum. They don't like us, do they? No, they don't. Bu çok ilginç bir örnek. Öncelikle they don't like us. Onlar bizi sevmiyorlar. Do they? Değil mi? Bakın burada do, don't like, burada şimdiki zaman simple. Simple'da do kullanıyoruz. To do. Don't like us. Onun olumsuzu ne olacak? Yani bu zaten olumsuz. Olumlusu ne olacak? They like us. Ama they like us burada they do. They do. Sorusu olacak do they? Do they like us? Do they? They don't like us, do they? Aksi olduğu için değil mi söylüyoruz. Ama sonra ilginç bir şey var. No, they don't. Evet, sevmiyorlar. Yani burada bir ilginç bir şey var. Türkçe'de örneğin ben size söylüyorum ki e, bizi sevmiyorlar değil mi? Hı, evet, doğru. Doğru, evet, doğru, evet, sevmiyorlar. Ama İngilizce öyle söylemek mümkün değil. Evet, sevmiyorlar. Çünkü evet her zaman şey seviyorlar anlamına gelecek. They don't like us, do they? Yes. Yani anlamı yes anlamı yani they don't like us değil, they like us olacak. İşte İngilizcenin böyle bir e, niteliği var. Onu hatırlamamız gerekir. No, they don't yani sevmiyorlar. No ile siz tasdikliyorsunuz aslında ki. Evet, doğru. Onlar bizi sevmiyorlar. No, they don't. Şimdi birkaç egzersiz olacak sizin için. Siz kendiniz bulun. Hangisi doğru? Yani hangisi doğru? Nasıl bir ifade kullanacaksınız? Diana sigara içmiyor ama tüm arkadaşları içiyor. Diana doesn't smoke, but all her friends do. Diana doesn't smoke, but all her friends do. Evet, bir sonraki cümle. Sen çok çalışıyorsun ama patronun çalışmıyor. You work hard, but your boss doesn't. You work hard, but your boss doesn't. Evleri çok büyük değildi ama bahçeleri çok büyüktü. Their house wasn't very big, but their garden Was. Burada bakın, yardımcı fiil değil bu. Çünkü ed olmak fiili ama olmak fiiliyle de böyle şeyler yapılıyor. Gördüğümüz gibi işte it's a nice day, isn't it? Güzel bir gün değil mi? Yani değil mi böyle kullanılıyorsa burada da öyle kullanılıyor. Onların evi büyük değildi. Their house wasn't very big, but their garden was. Ama onların bahçeleri öyleydi, yani was. Sadece was'la böyle kısaltma şeklinde siz onu ifade ediyorsunuz. Kız kardeşim piyano çalabiliyor ama ben çalamıyorum. My sister can play the piano, but I can't. My sister can play the piano, but I can't. Yorgun musun? Evet, yorgunum. Are you tired? Yes, I am. Are you tired? Yes, I am. Avrupa'da mı doğdunuz? Hayır, orada doğmadım. Were you born in Europe? No, I wasn't. Were you born in Europe? No, I wasn't. Yorgun görünüyorsun. Öyle mi? Kendimi yorgun hissetmiyorum. You look tired. I don't feel tired. İkinci cümle ne olacak? You look tired. Do I? I don't feel tired. You look. Do I? Ben öyle miyim yani? Do I? Öyle mi? I don't feel tired. Büyük annem Polonya'da doğdu. Öyle mi? Ben hiç bilmiyordum. My grandmother was born in Poland. I didn't know that. Was she? Sormak lazım. My grandmother was born in Poland. Was she? I didn't know that. Sophie üniversiteye gitti değil mi? Evet, uluslararası ilişkiler okudu. Sophie went to university. Yes, she studied international relations. Went hangi zaman? Geçmiş zaman. Yani did. Yani didn't she? Değil mi? Sophie went to university, didn't she? Didn't she go there? Yani didn't she go there? Oraya gitmedi mi? Öyle değil mi? Sophie went to university, didn't she? Yes, she studied international relations. Bana yardım edeceksin değil mi? Evet, tabii ki yardım edeceğim. You'll help me.
Yes, of course. İki tane soru var burada. Çözelim. You'll help me, won't you? Yes, of course I will. Bu gelecek zaman. Tekrarlamamak için ki tabii ki yardım edeceğim. Yes, I will. I will. You'll help me, won't you? Will you not yani. Değil mi? Evet, sonunda bu diyalogu çevirelim. Ben bankaya gidiyorum. I'm going to the bank. Öyle mi? Neden? Are you? Why? Çünkü bana biraz nakit lazım. Because I need some cash. Ben nakit kullanmıyorum artık, ancak annem kullanıyor. Kullanmıyorum, kullanıyor. Kısaltma olacak. I don't use cash anymore, but my mother does. But my mother uses cash. Yerine does söylüyoruz, yeter. I don't use cash anymore, but my mother does. Ben kullanıyorum. I do. O da diyor ki ben de kullanıyorum yani I do. Peki, umarım çabuk dönersin. Okay, I hope you'll be back soon. Evet, çabuk döneceğim. Tekrarlamamak için ne söylenecek? Yes, I will. Dün gece Steve beni aradı. Steve called me last night. Gerçekten mi? Ne dedi? Did he? What did he say? Patronu ona zamanında ödeme yapmamış. His boss didn't pay him on time. Kızmıştı değil mi? He was angry, wasn't he? Evet, çok kızmıştı. Yes, very angry. Sence o bu işi bırakacak mı? Do you think he'll quit this job? Quit yani terk etmek, bırakmak. Do you think he'll quit this job? Olabilir. He might. He might yine bir kısaltma. Yani he might quit it. He might quit his job. He might. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu basamakta. Yeni basamaklarda görüşmek üzere. İyi günler.